Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ee, arkadaşlar biraz e, TÜPRAŞ analizi yapacağız. TÜPRAŞ'ın e, ortalamasına baktığımızda, hareketli ortalamalarına baktığımızda iki yüz günlük üssel hareketli ortalamasını e, henüz yeni kırdığını görüyoruz. iki yüz günlük üssel hareketli ortalaması gün itibariyle seksen dokuz nokta kırktadır. E, güzel bir geçiş oldu ama arkasında biraz boşluk bıraktı şu bölgede. E, fiyat boşluğu, gap bıraktı. Bu fiyat boşluğunu kapatma ihtimali var. Yani iki yüz günlüğe tekrar e, değebilir. iki yüz günlüğe değdiği zaman da muhtemelen bu boşluğu kapatmış olur. Başka açılardan inceleyelim senedi. Bir Bollinger'ına bakalım. Arkadaşlar Bollinger Bandlarına baktığımızda şu bölgede bize güzel bir al sinyali vermiş ve hisse yoluna devam ediyor arkadaşlar. Şu desteği, kırmızı orta desteği koruduğu sürece sıkıntı yok gibi. Bunun dışında <clears throat> şöyle biraz da destek direnç çalışalım. Biraz e, uyumsuzluk var hissede, onu söyleyelim. E, negatif uyumsuzluk. Şurada tepeler yükselirken arkadaşlar R S I'da tepeler düşüyor. E, bu olumsuz arkadaşlar maalesef. Ama e, ya bundan sonra tekrar kendini toparlar mı? Toparlayabilir arkadaşlar. Yani buna rağmen bir yükseliş olur mu? Olabilir. Ama sonrasında muhtemelen e, bunun bir düzeltmesini görebiliriz. Dirençlerine bakalım. Dirençleri ne durumda? Çok önemli bir direnç. doksan üç nokta elli bir. Ben bunu daha önce de çalışmıştım arkadaşlar. Bu kritik dirence geldi. Direncin üzerinde kapattı. Eğer üzerinde devam ederse yüz beş ve yüz on yedi dirençlerine doğru hareket edebilir. Ya da düzeltmesini yapar. Ya şuradaki boşluğu kapatır. Yani doksanda arkadaşlar bir boşluğu var. Ya onu kapatır ya da seksen üçe kadar geri gelir. Yani bir gözümüz BIST'te olmalı. E, BIST'le ilgili çalışma yaptım zaten. Videosu hazır. Oradan bakarsınız. E, hissede arkadaşlar e, dirençlerine baktıktan sonra Bir de bir çanak oluşumu var. Çanak arkadaşlar çok önemlidir. Bakın tam olarak şurada bir çanak oluşumu var. Eğer bu çanağı, çanağın üzerinde kalabilirse arkadaşlar, yani doksan altı diyelim tepesine, doksan altının üzerinde kalabilirse ise doksan beş yetmiş doksan altı diyelim. Nereye gidebilir? Çanağın boyu kadar bir yükseliş olabilir. O da ne kadar olur? Hemen hesaplayalım. Çiziyoruz. Üste koyuyoruz. Çanağın boyu kadar yine yüz on yedi hedefi görünüyor. Yani uzun sözün kısası arkadaşlar, şu bölgede bir düzeltme yapabilir. Bu düzeltmeyi yaptıktan sonra e, tekrar e, çanağı kırarsa yüz on yedi hedefimiz görülebilir. Eğer BIST'te işler iyi giderse, e, yani BIST'te yüz kırk iki bin yani bin dört yüz yirmi civarı bir hedefimiz vardı. Görürse bu da yüz on yediye doğru bir hareket yapabilir. Göremezse artık biraz geri gitme ihtimali var arkadaşlar. Bunun dışında süper trend indikatörümüz vardı bizim. Yakın dönemde bunu da analiz etmiştik. Şöyle bir Tüpraş'a uyarlayalım. Evet, yine aynı şekilde görüyorsunuz. Bir al sinyali oluşturmuş süper trend. yüz kırk dört günlük üssel hareketli ortalamanın da üzerine gitmiş. Şu an için durum olumludur ama kısa vadede bir düzeltme yaşayabiliriz. Yön yukarı gibi görünüyor. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.